Merhaba sevgili gençler, Ne Çözsem kanalına hoş geldiniz. Evet gençler, 2019-2020 YKS sınavını beraber acısıyla tatlısıyla atlattık. Umarım kanalımızın sizlere kaynak seçimi konusunda faydası olmuştur. 2021 tayfa ile bu sene gümbür gümbür bir sene geçirmek istiyoruz. 2021 tayfa hazır mıyız? Öncelikle kanalımızda geçen seneye istinaden birkaç farklılık olacak. Onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Mesela geçen seneye oranla ara sınıf kaynaklarımızın tanıtım videoları artacak. Özellikle pandemi sürecinde YouTube üzerinden ders anlatımı yapan hocalarımıza ilgi artmış durumda. Fakat hangi hocalarımız hangi seviyeye uygun ders anlatıyor? Hocalarımızın sayfalarında istediğimiz videoları, istediğimiz konuları kolaylıkla ulaşabiliyor muyuz? Videoların ses ve görüntü kaliteleri nasıl? Sizlere katkı sağlayabilir mi? En önemlisi bu zaten gibi sorularla kanalımızda incelemesini yapacağız arkadaşlar. 2020 tayfanın hatırlayacağı gibi çekilişlerimiz başlayacak. Kanalımızda tanıtımını yapmış olduğumuz kaynakları sizlere hediye edeceğiz arkadaşlar. Aralıklı zamanlarla sizlere rehberlik, motivasyon videoları da kanalımızda yer alacak. Yani Ne Çözsem ailesi olarak güzel bir sene geçireceğiz. Sizin için gerekli olan ne varsa, ne çözmeniz ya da ne izlemeniz gerekiyorsa hepsi bu kanalda olacak arkadaşlar. Bu kanal sizin rehberiniz olacak. Takipte kalıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.